Elazığ Belediyesi ve Fırat Üniversitesi Öğrenci Topluluğu İşbirliği ile on beş Temmuz'da ülkeyi karanlığa gömmek isteyen hainlerce kalkışılan hain darbe girişiminin unutulmaması ve on beş Temmuz demokrasi şehitlerinin ruhlarını yad etmek amacıyla Elazığlılar sabah namazında bir araya geldiler.
İzzet Paşa Camii'de düzenlenen anma programına AK Parti Elazığ Milletvekili Metin Bulut, Elazığ Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz ve çoğunluğu gençlerden oluşan yüzlerce Elazığlı katıldı. Kılınan sabah namazı ve Kur'an-ı Kerim tilavetinin ardından eller semaya açıldı, on beş Temmuz şehitleri ve ülkenin geleceği için dualar edildi. Programda Elazığ Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz da şehitlerin aziz ruhları için Kur'an-ı Kerim okudu.
وَاضْرِبْ لَهُمْ مَثَلًا أَصْحَابَ الْقَرْيَةِ مِنَّا عَذَابٌ أَلِيمٌ.
on beş Temmuz'da Türkiye'nin parçalanmak ve yok edilmek istendiğini ifade eden Elazığ Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz, hiçbir devletin hain emellerine ulaşamayacağını söyledi.
on beş Temmuz Cumhur'un başkanıyla bütünleşmesine vermiş olduğu en güzel örneklerden biridir. Hiçbir devlet bu hain emellerine ulaşamayacak. Biz ebediyen bu topraklarda inancımızla, davamızla, birlik ve beraberliğimizle, kardeşliğimizle, sevgi ve muhabbetliğimizle birlikte olacağız inşallah.
AK Parti Elazığ Milletvekili Metin Bulut da on beş Temmuz'u unutmayacağız, unutulmayacağız diye konuştu.
Fırat Üniversitesi Öğrenci Topluluğu Platformu, Elazığ Gençlik Merkezi ve Elazığ Belediye'mizin birlikte düzenlemiş olduğu bu organizasyonla birlikte inşallah Sayın Başkanım ifade ettiler, on beş Temmuz'u unutmayacağız ve unutturmayacağız. Rabbim kıldığımız namazları ve bugün ellerimizi sema, semaya kaldırarak ettiğimiz duaları kabul eylesin. Sayın Belediye Başkanımız olmak üzere bütün gençlerimize, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Sabah namazında buluşan Elazığlılar daha sonra on beş Temmuz Demokrasi Meydanı'na geçerek Elazığ Belediyesi İkram Çeşmesi'nden çorbalarını içti ve bir süre sohbet etti.